Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir süre video atamadım çünkü tatil sürecindeydik. Memleketteyiz. Gördüğünüz gibi hala bahçelerin içerisindeyiz şu anda. Kemençemi de buraya getirmişken birkaç tane daha kemençe ders videosu paylaşacağım bugün. Zaten bu kendi bu uzun yıllardır bende olan kemençeyi köyde bırakacağım, burada bırakacağım. Babam onun üzerinde böyle işte vernik çalışması, ufak bir temizlik zımparası tarzında şeyler yapacak. Daha iyi olması için, sesinin daha iyi açılması açısından. Yani bu kemençe burada kalacak arkadaşlar. Bir dahaki derslerimize döndüğümde inşallah, Allah'ın izniyle inşallah döndüğümüzde Rum kemençesiyle devam edeceğiz. Bu arada yani bir video daha gelebilir ya bu derslerden hariç. Benim ilk çaldığım kemençe, ilk öğrendiğim kemençe, ilk öğrendiğim kemençeye ulaşabilirsem ona bir tel takıp size bir videosunu buradan yayınlayacağım yine. Böyle bu şekilde. Bugün Vuruldum Çemberine, Çemberin Oyasına adlı güzel bir eser öğreneceğiz. Hicaz makamında. Volkan Konak'la Selim Bölükbaşı söylemişti sanırım bu eseri. Hicaz makamı yani si bemol ve do diyezlere dikkat edeceğiz. Bir çalalım. Bu şekilde eser. Daha çok bu kemençede biraz akort probleminden dolayı bırakıyorum. Onların düzelmesi için. Şimdi başlıyoruz. Bu sefer böyle bir ortamda çekiyorum. Kusura bakmayın. Tam netliği ne kadar çok bilmiyorum. Başlıyoruz. İlk şu şekilde çalıyoruz. Burası şöyle. Mi, re, re, do, re, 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 do, re, mi, re, re, do, re, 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 do. Baş bu. Ama biz direkt mi diye girmesek şöyle de bir şey yapabiliyoruz. Re, mi, re. Bu re, mi, re yaparken re, mi birleşik oluyor. Re, mi, re, re, mi, re, re, mi, re, re, do, re. Re, mi, re, re, do, re, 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 do, re, re, mi, re, re, do, re, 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 do. Bir daha bak do'yu do diyez basıyorum ve küçük parmakla süslüyorum. Re, mi, re, re, do, re, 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 do, re, re, mi, re, re, do, re, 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 do.
Re mi re re do re mi re do si la. Bak. Ya da si la yapmayalım. Si'de kalalım. Mi re do si. Mi re do si. Si de si bemol. Yine re ile. Ya da do ile, do diyezle, hatta do diyezle. Do diyezle süslüyoruz. Mi re re do re mi re do si do diyez süslüyorum bak. Si re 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 do si do si la bak. Si re si re derken si kendiyle çarpıyorum. Si re si re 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 do si do si la si re re do si do si la si re re do si do si la do si la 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 ya da do si la sol la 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 la. Baştan geleyim buraya kadar şimdi. Mi re re do re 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 do re re mi re re do re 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 do mi re re do re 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 do re re mi re re do re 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 do mi re re mi re re do re mi re do si si re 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 do si do si la ya da si re re do si do si la do si la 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 sol la la ya da do si la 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 la. Son kısmı sol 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 derken sole basıyorum tek tel. Tek tel sürmeye çalışıyorum ama hafiften şu la'nın sesini de alıyorum. Sol sol la si re re do si sol sol la si re re do si sol sol la si re re do si si re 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 do si do si la do si la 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 sol sol la si re re do si si re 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 do si do si la do si la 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 mi re re do re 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 do re re mi re re do re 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 do mi re re do re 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 do re re mi re re do re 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 do mi re re do re mi re do si si re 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 do si do si la do si la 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 sol sol la si re re do si si re re do si do si la do si la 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 sol la la. Vuruldum çemberune da çemberun oyasına. Vuruldum çemberune da çemberun oyasına. Acaba girer miyim yarımın rüyasına, yarımın rüyasına?
Girer miyim yarımın rüyasına, yarımın rüyasına. Eser bu şekilde arkadaşlar. Başta söylemeyi unuttum. Katıl butonumuz da açıldı. Katıldan kanalımıza destek sağlayabilirsiniz. Paketleri, kitabımızı yine satın alabilirsiniz. Tüm sorularınız için Instagram adresimi veya mail adresimi kullanabilirsiniz. Facebook'ta olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Farklı bir derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.